Merhaba arkadaşlar. Daha demin bir hata olduğu için videoyu tekrar başlatmak zorunda kaldım. O yüzden o yüzden tekrar geliyorum. Biraz gelişmiş oldum. Evet, tekrar başladık. Devam edelim bakalım. Karpuz güzel. Kırk bu ne? Kırayım, içinde ne varsa gel. Oha lan, ne kadar şey çıktı. E, alanı biraz büyütelim. Ağaç falan ekeceğim buralara. Şöyle. Şuraya bir sandığımızı koyalım. Hadi bakalım. Koyun da mı çıktı? Lan bu kadar yer ne yapayım? Hayvan. Tavuk koyunu itmesene. Tavuk koyunu itiyor bildiğin ya. Bu ne? Lan inek de geldi. Yere büyütmem lazım. Tavuk sakın düşeyim deme bak. Sen yumurta vereceksin. Şuraya biraz koy. Ah! Allah! Düşme lan. Al da koyayım. Gerek yok bak kavana. İnek oradan biraz kay kenara. İnek bak kay şuradan. İnek git ya, sinirim bozuldu. Hadi bak yine mi koyun? Oğlum, kenara sığmayız ki. Birinizi feda edeceğiz birazdan, haberiniz olsun. Aha, odun çıktı sonunda be. Yine mi koyun lan? Bir enayiyi öldüreceğiz buradan. Full hayvan çıkıyor. Çok fazla çıkıyor. Bana yer kalmadı. Bu ne? Kemik tozu. Hadi. Buraları biraz daha açayım. Öyle. Tamam. Hadi daha iyi. Bitti. Yine bitti, yine bitti. Şunları blok yapayım. Nerede o? Heh. Kil bloğu. Kil bloğu galiba düşmüyordu. Bildiğim. Düşmüyor. Tamamdır.
Hadi bakalım. Şimdi şuradan şöyle crafting table yapalım. Ya bir git git. Ne koy? Lan! Lan mantar ineği düşmüş. Düşe düşe o mu düştü lan? Siz niye düşmüyorsunuz? Ya sinirimi mantar ineğini çorbaya, kaseye çorba içerim ben. Direkt yemek kaynağı mı olurdu? Lan bir git git değme bana git. Öldüreceğim şimdi hepinizi. Zaten olan çimler de siz yiyorsunuz. Evet. Oha. Allah. Şöyle şunu da al. Kır sandık. Toprak. Şöyle de bir sandık koy. Heh, sonunda odun ya. Biraz fazla odun çıksa iyi olacak da. Çok az. Yine sandık. Kırdım. Pancar tarlası yapabilirim ileriki bölümlerde. Bayağı iler. Hep sandık çıkıyor niye? Bakayım bunda belki güzel bir şey varsa. Neyse. Açılmıyor. Ya koyun bir git git, öldüreceğim seni şimdi bak. Git. Hı, köşede bekle ya. Düşersen. Oh mantar ineği. Ölme. Sakın ölme, sakın ölme. Senden çorba falan yaparım ben. Şöyle bir tane balta yapsam iyi olur. Cem de mantarın neyi nasıl koruyabilirim ki? Bak sakın öleyim deme. Şuradan şu toprakları koyayım. Koyun çekil. Öldürürüm vallahi seni. Şuralara. Şöyle. Şuraya. Ya illa bu. Lan mantarı neyini düşürme. Koyun bak. İtmeyin birbirinizi. Öldürürüm seni. İtme itme. Deli ya. Kuş odunu mu bu? Aynen. Oha odun cennetine döndü şimdi bak. Beş. Ha yine mi? Hem tavuk hem mantar ineği. Çok saçma oldu. Bir git git. Artık kendime balta yapayım bir. Her türden odunum var.
Crafting'ime gireyim. Oğlum. Düş. Vallahi düşürürüm bak seni. İtme mantarını. Koyun. Koyun ne yapıyorsun? Düşüreceğim vallahi o koyunu ya. Sinirim bozuluyor. O koyunu gördükçe. Baltamızı yapalım. Baltayla her şeyi yapabilirim şu an. Hiçbir sıkıntım yok. Şunu da kırayım. Kır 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 kır. Heh, baltayla kırayım daha. Artık aşama atlasak iyi olacak ya. Aşama atlayınca bayağı iyi oluyor. Taş falan çıkacak. Aha yumurta. Arkadaşlar bunu şimdi sizin için atacağım. Şansını. Arkadaşlar çıkarsa çıkarsa her izleyen herkes like atsın. Çıkmazsa istediğiniz gibi. İster like atın ister atmayın. Hadi. Bro. <laughs> Ya çıksaydı keşke. Arkadaşlar ya siz yine dağıtın ya. Siz yine dağıtın siz. Şöyle. Yemek de yapayım da. Şöyle. Tamam. İyi gidiyor şu an. Böyle değil. Ekmek de vardır. dokuz tane ekmeğimiz var. Yeterince eşyamız var. Şu gereksiz eşyalar koyayım ya. Ya bunu, bunu, başka bunu, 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 bunu. Dursun, bunları blok yaparım. Var. Üstünde dursunlar. Bunları koy. Tamam. Oğlum niye hepiniz bana bakıyorsunuz lan? Delilere ya. Allah. Kırarım.
Niye gidemiyorum? Ha. Hadi. Bitti. Son bir tane. Şunu koy. Ve şuradakini şöyle koş. Hı, keşke bir tane de. Ha, şu kil bloklarından da yapalım. Yeter, daha artar bile. Burada kil bloğu. Koy. Koy, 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 koy. Bayağı iyi şu an. Buradan kırmaya devam edelim. Şöyle. Lan yeter, sıkışmayın, sıkışmayın, düşeceksin. Bak sizin yüzünüzden ben düşüyordum ha. Ne yapıyorsunuz? Vuracağım şimdi kafana böyle. Düşeceksin sonra. Ne oluyor lan? Şimşek mi çakıyor? Ekran bir anda parladı. Vallahi sinirim bozuyor. Hepsini öldüreceğim bunları ya. Zaten yeterince yemeğim var. İstersen pancar tarlası yaparım. Heh, sonunda normal bir inek. Sen en kral ineksin, tamam mı? Bil bunu. Arkadaşlar bir on beşinci dakikada falan videoyu kapatacağım. Şarjım bitiyor çünkü. Onun kalp. Kalp niye çıktı? Hadi. Evet, bugün güzel bir şey çıkmayacak galiba hiç. Hadi. Buydu. Aynen buydu. Sandığın tam köşesinde. Bunu unutmam ben. Bir sen eksiktin zaten. Hayvanat bahçesi oldu. Şşş lan. Niye itiyorsun lan adamı? Adam ol. Ben şunu bir öldüreyim ya. Koyuncum biraz ileri. İnek düşme. Koyun koyun. Heh, adamsın koyun. Koyun sakın uzağa gitme.
Bak bak köşeye kaçıyor. Bari onun eline ölmeyeyim de düşerek öleyim diyor. Ha? Ne diyorsun lan sen? Ha? Gitme oraya. Heh. Et ya beleş. Git şimdi. Gidin. Gidin lan. Allah! Lan şimşek çakıyor, bu ne? Lan tavuğum öldü. Oğlum şimşek çakıyor lan. Yanıma çaktı şimşek bildiğin. Allah! Gene çaktı. Ölmedi mi lan biri? Nasıl şimşek lan? Tak diye yanıma çarptı. Bana çarpmadı bari. Git lan, şunu itiyorum sen geliyorsun. Onu itiyorum. Aa, vurdukça daha çok geliyor adam ya. Dayak yemeyi seviyor herhalde. Hı. Gri koyun çıktı. Ne oluyor? Gene şimşek çakıyor her yere. Nasıl? Sabahtan beri yağmur yağıyor zaten. Bir durmadı. Sen de öleceksin ha en sonunda. Bu ne? He, sonunda upgrade be. Allah'a şükür. Şimdi arkadaşlar son dokunuşları koyduktan sonra artık videoyu bitireceğim. Hadi. Tamam. Başka bir şey yok galiba. Bir şey yok. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi videonun sonuna geldik. Artık bayağı geliştik. Koyunlarımız, ineklerimiz oldu. Sonra başka ikinci çağa geçtik. İkinci çağa geçtik. İkinci çağa geçtik. Lan ne oluyor? Kaç kere dedim ben lan ikinci çağa geçtik diye. Evet arkadaşlar, videoyu bitiyorum. Görüşürüz. Bay bay.